Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü yüz sekiz personel alımı yapacak. Ben şimdi size tüm detayları anlatacağım. Tek tek madde madde ve inşallah atanma haberinizi alırım. Aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Yine aklınıza bir soru işareti kalırsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Şimdi öncelikle bakın, elli bir tane psikolog, yirmi yedi öğretmen, yirmi iki sosyal çalışmacı, iki veteriner, bir mühendis, bir, e, inşaat mühendisi, bir tane de gıda mühendisi ve dört tane fizyoterapist olmak üzere toplam yüz sekiz kişi. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Herhangi bir şekilde mahkum olmamış olmanız lazım. Erkek adaylar için askerlikle ilişkisinin bulunmaması gerekiyor. Yani asker kaçağı falan olmayacak arkadaşlar. E, güvenlik soruşturmasının olumlu sonuçlanması gerekiyor. E, görevini devamlı yapam, yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığının olmaması gerekiyor. Veya bedensel özürlüğün olmadığına dair de e, arkadaşlar durumu olacak. Ve özel şartlara gelelim hemen. Bakın, psikolog ünvanlarına başvuru yapabilmek için psikoloji lisans mezunu olmanız lazım. iki bin yirmi K P S S B grubundan P üç puan türünden puana sahip olmanız yetiyor. Yani baraj puanı yok arkadaşlar. Psikologlar için baraj puanı yok. Öğretmen pozisyonlarına arkadaşlar eğitim fakültesi mezunları dışındaki bölümler için sınıf öğretmenliği sertifikası veya pedagojik formasyon belgesine sahip olması gerekiyor. Sınıf öğretmenleri buna müracaat edebiliyor arkadaşlar. Ve iki bin yirmi K P S S B grubundan P üç puan türünden puana sahip olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar geldik e, veteriner pozisyonuna başvuru yapmak için veteriner lisans programından mezun olmuş olmanız lazım. iki bin yirmi K P S S P üç puan türünden de sahip olmanız gerekiyor. Şimdi mühendis, inşaat, yine inşaat mühendisleri müracaat edebiliyor iki bin yirmi K P S S. Gıda mühendisi, gıda mühendisi lisans programından mezun olmuş olması lazım. Sosyal çalışmacı pozisyona başvuracak olanlar için ise sosyal çalışmacı pozisyona e, sosyal hizmetler lisans programlarından mezun olmuş olması gerekiyor. Kusura bakmayın, bazen böyle karıştırabiliyorum. İnanın canlı yayındaymışım gibi. Yani ben size direkt e, ilanı anlatmaya çalışıyorum. Evet. E, fizyoterapist pozisyona başvuru yapacak adaylar için ise fizik tedavi ve rehabilitasyon lisans programlarından mezun olmuş olması gerekiyor ve iki bin yirmi K P S S B grubu puanına sahip olması gerekiyor P üç. Evet.
Şimdi ayrıca arkadaşlar Yükseköğretim Kurulu tanıma ve te-, denklik hizmetlerinden denkli olanlar da müracaat edebiliyor bu bölümlerin denkliği. Şimdi başvurular bir Mart günü başladı arkadaşlar. on yedi Mart e, saat on yedi otuza kadar devam edecek. E-Devlet üzerinden müracaat edebilirsiniz. Geldik arkadaşlar. Adayların ilan edilecek pozisyonlardan sadece bir ünvan için başvuru yapabilecektir. Bunu sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve K P S S'yi söyledik arkadaşlar. Sizin e, başvuru yaparken zaten E-Devlet'ten sınav sonucunuz oraya yansıtılacaktır. Denklik belgesi, eğer denklikle ilgili müracaat edeceksiniz, denklik belgesini yükleyeceksiniz. Ve e, arkadaşlar bunları yaptıktan sonra başvuru esnasında E-Devlet üzerinden sisteme yüklenecek belgeler, fotoğraflı bir özgeçmiş, yalnızca askerlikten muaf erkek adaylar için muafiyete ilişkin sağlık kurumu e, kurulu raporu. İşte e, belgelerin P D F ya da JPEG formatına yüklenmesi gerekmektedir. Şimdi ben bu başvuru e, kılavuzunu yorumlar kısmına sabitleyeceğim mesajı da bırakacağım. Bakarsınız arkadaşlar. Başvuru yapan adayların K P S S puan üstünlüğü esas alınarak sıralanması sonucunda ilan edilecek e, işte e, duruma göre sözlü sınava çağrılacak arkadaşlar. Şimdi sözlü sınava çağrıldıktan sonra arkadaşlar ilan edilecek ve e, siz sözlü sınava katılacaksınız. Hangi konulardan? İlgilinin atanacağı pozisyonu gerektirdiği mesleki bilgi yüzde kırk, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi yüzde yirmi, genel kültür yüzde yirmi ve bir konuyu ifade etme yeteneği de yüzde yirmi olmak üzere yüz tam puan üzerinden yetmiş ve üzerinde puan almanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar işe alım kariyer kapısı nokta c b i k o nokta gov nokta t r adresi üzerinden görüntülenecektir. Durumunuzu oradan takip edebileceksiniz. Sorularınız olursa arkadaşlar e, Ceza ve Tevkif Genel Müdürlüğü Personel Planlama ve e, işte İstihdam Bürosu'ndan öğrenebilirsiniz. Bir sorunuz olursa yorumlar kısmında bana da sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.